Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Halil ile Zeynep tuzağa düştükten sonra Halil canı pahasına olsa Zeynep'i korumak için, bombayı imha etmek için kabloyu kesmek isteyecek ve Zeynep bunu gördükten sonra Halil'e sımsıkı sarılıp ona bir şey olursa yaşayamayacağını Halil'e söyleyecek ve Halil bunu duyduktan sonra Zeynep'i kendisini ne kadar sevdiğini anlayacak ve bu ikili bombayı etkisiz hale getirdikten sonra oradan kurtulacak. Ve Halil bundan sonra Kazım'ın sevdiklerine bir zarar vermemesi için herkesi korumak için konaktan çıkmalarını istemeyecek. Fakat Zeynep her ne kadar Halil'in dediklerini yapmak istemese de Halil zorla da olsa kelepçeyle Zeynep'i yatağa bağlayıp odasında kalmasını isteyecek. Ve Zeynep bunları gördükçe deliye dönecek ve yeni bölümlerde artık Halil'e mektup yazıp dışarıya çıkmak isteyecek ve Halil de o mektubu alıp Zeynep'in eline tutuşturacak ve bundan sonra dediğinden çıkmasını istemeyecek ve Zeynep de sonradan Halil'in bu konuda haklı olduğunu anlayacak ve artık Halil'in dediklerinden çıkmayacak. Ve Halil en son Tekin'in kendisine ihanet ettiğini öğrendikten sonra ona gereken dersi verip konaktan göndermek istese de Gülhan için ona bir şans daha verecek ve bundan sonra gözünün üzerinde olduğunu söyleyecek. Ve Tekin'in kumar bağımlısı olduğunu ve Kazım'a borçlu olduğunu öğrendikten sonra artık bu işleri bırakmazsa konakta yeri olmadığını Tekin'e bir kez daha söyleyecek. Ve Tekin de artık Halil'in dediklerinden çıkmayacak. Çünkü dediklerinden çıkarsa artık sokağa düşeceğini bilecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.